Peki yürüyüş yapıyorum da nereyi tercih etmeliyim? Nerede yürümeliyim? Yürüdüğüm alanı neye göre seçmeliyim? Birinci konu güvenlik. Güvenli bir alan olmalı. Araçlardan uzakta, hızlı gelip geçen motorlardan uzakta. Yani kaza geçirmemeliyim. Kaldırımda yürürken bir kaza olursa arabalar üstüme devrilmemeli. Araba demişken egzoz dumanından uzak olması, gürültüden uzak olması da çok önemli. Yürürken kendimizi huzurlu hissetmeliyiz. Sosyalleşmemize de olanak tanımalı. Selam verebileceğim, insanlarla tanışabileceğim bir alan olması da çok kıymetli. Son söz, içimize sinen bir yer olmalı. Keyif almalıyız, zevk almalıyız. Bize çocukluğumuzu ve anılarımızı da hatırlatmalı. Peki yürüyüş yapıyorum da nereyi tercih etmeliyim, nerede yürümeliyim? Yürüdüğüm